Merhaba arkadaşlar, TYT matematik sorularına bileşke fonksiyonlardan devam ediyorum. F ve G fonksiyonları verilmiş. F ve G fonksiyonlarına göre 2f eksi G fonksiyonu altında 3'ün görüntüsü soruluyor. Burada arkadaşlar dağılma özelliği olduğunu biliyoruz. Yani bunu hesaplarken aslında 2f3 eksi g3 şeklinde hesaplayacağımızı biliyoruz. Şimdi ben f3'ü bulacağım, g3'ü bulacağım ve hesaplayacağız. F3'ü bulalım öncelikle. X yerine burada 3 yazıyorum. Bakın f3 eşittir 3'ün karesi, x yerine 3 yazdım. Artı 3 eksi 3. Buradan arkadaşlar 3'ler gitti. F3'ü 9 olarak bulduk. Yani 2 çarpı 9 eksi. Şimdi G3'ü hesaplayalım. X yerine burada 3 yazıyorum. 3 yazarsam ne olacak burası arkadaşlar? Şöyle gösterelim. 3 artı 1 bölü 2. 4 bölü 2'den 2 olarak bulacağız. Yani G3'ü de 2 olarak buluyoruz. O zaman burası 18 eksi 2'den 18 eksi 2'den doğru cevabı 16 olarak bulabiliriz. Hemen alttaki soruyla devam edelim. F ve G fonksiyonları verilmiş arkadaşlar. Burada F artı G'nin altında 2'nin görüntüsü 16 olarak verilmiş. F çarpı G fonksiyonu altında 1'in görüntüsü soruluyor. Yine dağılma özelliğini kullanacak olursak burada aslında bize F2 artı G2'nin 16 olduğunu söylüyor arkadaşlar. F2 artı G2'nin 16 olduğunu söylüyor. Şimdi burada F2 ve G2'yi bir hesaplayalım. X yerine burada 2 yazarsam 4 artı 2'nin karesi 4 artı M. Yani şu 4 artı M'miş. G2'ye bakalım. 2 yazıyorum. 2 çarpı 2 4. 3 ile topladım 7. Burası da arkadaşlar 7'ymiş. Topladığımızda 16 olabilmesi için burada 4 artı 7 11 olduğuna göre 11 artı M eşittir 16 ise buradan M sayısını 5 olarak buluruz arkadaşlar. M sayısını 5 olarak bulduk. Tamamdır. Şimdi M sayısı 5 ise eğer şuraya 5 yazayım. Bize ne soruluyor? Bakın F çarpı G fonksiyonu. Bunu F1 çarpı G1 olarak düşünebiliriz. Doğru mu? F1'i hesaplayalım. X yerine 1 yazarsam 1'in karesi 1 artı 5 6 oldu. Çarpı G1'i bulalım. X yerine 1 yazıyorum. 2 çarpı 1 2, 3 ile topladım 5. 6 çarpı 5'ten 30 olarak buluruz arkadaşlar. Doğru cevabı. Yan taraftan devam edelim bileşke fonksiyonlardan. Yine f ve g fonksiyonları veriliyor. F bileşke g fonksiyonunun aşağıdakilerden hangisidir şeklinde soruluyor. F bileşke g fonksiyonu arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Bakın g fonksiyonunu f için fx'in içerisinde yazacağız arkadaşlar. Yani gx'i alacağım. Gx'i alacağım. F fonksiyonunun içerisinde x gördüğüm yere yazacağım. Bakın g bileşke f ile karıştırmayın. İkisi aynı şey değil. Yani g bileşke fx ile şöyle parantez koymak doğru olacak. Bu şekilde koyduğumuzda bu ikisi birbirine her zaman eşittir diye bir şey yok. Eşit olduğu bazı örnekler var tabii ki. Ama burada bize sorulan gx'i alıyorum, fx'in içine yazıyorum. Gx şu. Bakın. Bunu alacağım, fx'in içerisine yazacağım. Fx'in içerisine yazacağım derken ne yapıyorum? Bakın x gördüğüm yere yazıyorum. Şuraya. Yani buraya yazacağım. Hemen yazalım bakın. F'in içerisinde gx.
Yani nedir efendim? 2 çarpı buraya neyi yazacağım? Gx'i yazacağım. Yani 3x eksi 2'yi yazacağım. Artı 1. Bakın ne yaptım? F fonksiyonunda x gördüğüm yere gx'i yazdım. 2 içeri dağıtıyorum. 6x eksi 4 oldu. 2 içeri dağıttım. Artı 1. Buradan toparlayacak olursak 6x eksi 3 olarak buluruz arkadaşlar. Doğru cevabımızı doğru seçenek A olacak. Aşağıdaki soruya bakalım hemen. F ve G fonksiyonları verilmiş arkadaşlar. Bize F bileşke G fonksiyonu 1 soruluyor. Şimdi ne demiştik? Buradaki G1'i alacağız. Yukarıdaki örnekte de olduğu gibi arkadaşlar. G1'i alacağız. F'in içerisine yazacağız. Yani F'in içerisine hatta şöyle köşeli parantez açayım. G1'i yazacağım. Öncelikle G1'i bir bulalım bakalım. G1 kaçmış? G1'i bulmak için burada x yerine 2 yazıyorum. X yerine 2 yazarsam çünkü parantezin içerisi 1 olur. Yani bize sorulan şeyi bulmuş oluruz. X yerine 2 yazdığımda bakın burada da 2 yazıyorum. Burası 4 artı 2 kere 2 4 eksi 3. 8 eksi 3 5. Yani G1 arkadaşlar 5'e eşit oldu. Eğer G1 5'e eşitse artık ben F5'i arıyorum demektir. Çünkü burayı 5 olarak buldum. F5'i de buluruz. F5'i bulmak için ne yapacağım? F fonksiyonunda x yerine 2 yazarsam F5'i bulmuş olurum. X yerine 2 yazdım. X yerine 2 yazarsam 4 çarpı 2 4 çarpı 2 8 eksi 2 8'den 2 çıktı. 6 olarak buluruz arkadaşlar. Doğru cevabı. Bu şekilde kolaydan zora doğru videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.